Orta boylu, göbekli, tıknaz adam hekimin karşısına oturduğunda gülümsüyordu. Gayet neşeli bir hali bulunuyordu. "Benim hikayem biraz uzun ve karışık" diyerek klasik bir açılış yaptı. Klasikti çünkü hemen her hasta aynı açılışı yapardı. Hekimin önce şimdiki şikayetlerinizi anlatın demesi nafile bir çaba olacaktı. Cevaben o en baştan anlatmaya koyulmuştu bile. 3 yıllık evliydi. Çocukları olmuyordu. Yapılan detaylı incelemelerden sonra kendisinde sperm üremediği ortaya çıkacaktı. Çeşitli tedaviler denenmişti. Hala da denenmekteydi ama henüz bir gelişme yaşanmamıştı. Bir gün eşine dilerse kendisini bırakabileceğini söyledi. Nasılsa genç bir kadındı. Çocukları çok severdi. Kendisinden de ümit bulunmuyordu. O halde en doğrusu ayrılıp yeni bir düzen kurması olacaktı. Fakat eşi onu çok ama çok seviyordu. Çocuk şart değil diyordu. Sen ve ben yeteriz. Ama genç adam mantıklı olma adına kararının en doğrusu olduğunu iddia ediyor ve ayrılmak için eşine adeta baskı uyguluyordu. Lakin duyguları başka telden çalıyordu. Eşini seviyordu. O ayrılmaya itiraz edip baskı karşısında ağlamaklı oldukça üzülüyor ve acıyordu. Konu adamın ailesine yansıdı. Anne baba önce öğüt verdiler. Olmadı, kızdılar. Onda da başaramayınca anladılar ki genç adam üç harflilere esir düşmüştü. Aile Anadolu'nun bağrından çıkıp İstanbul'a yerleşmişti ve kültürel olarak böyle bir inanç normal kabul edilebilirdi. Böylece birçok hocanın kapısı eskitilecekti. Hocalar değişik yorumlarla olayı ele alacaktı. Ama söz birliği etmişçesine anne babaya hak vereceklerdi. Genç adam maalesef tümüyle cinlerin tesirindeydi. Hatta onlardan birine göre adam bir cinle evlilik yapmış, 2 tane de çocuk sahibi olmuştu. Tek çare adamı cinlerden arındırmaktı. İstanbul'un en mahir cin çıkaran hocalarına gittiler. Genç adam hekime maceralarını teker teker anlatıyordu.
Bunlardan birisi onu çok etkilemiş olmalıydı ki özellikle vurguluyordu. Cin çıkaran şahıs bu kez ilk defa iri kıyım bir kadındı. Anlattığına göre hamam tellaklarına benziyordu. Sakallı ve bıyıklı, güçlü, kuvvetli bir hatundu. Zavallı adamı yatırıp altına almış, güçlü parmaklarıyla vücudunun her köşesini tırmalamıştı. Hastamız adeta bağırmak isteyecek, gözleri yaşlarla dolacak fakat sesini çıkaramayacaktı. Seans sonrasında babasına buraya bir daha asla diyecekti. Ancak yaşadığı eziyete inandıramayacaktı. Baba tırnak izlerini soracak, adam iz olmadığını, çünkü cin çıkarma operasyonunun elbiselerinin üzerinden gerçekleştiğini söyleyecekti. Hocalardan bir başkası cinlerin kulaktan girdiğini söyleyecek, kulak kepçelerine tüm gücüyle asılacak ve kulakların içine var gücüyle üfleyecekti. Seanslardan kulaklar kıpkırmızı çıkacak, bir süre ses işitemez hale gelecekti. Ama cinler bir türlü çıkmak bilmeyecekti. Bu esnada tabi her seans ücrete tabi idi. Cinler direndikçe ailenin eli ekonomik anlamda zayıflamaya yüz tutacaktı. Nihayet genç adam daha fazla dayanamayacak ve cin görmeye başlayacaktı. İrili ufaklı karanlık bazı objeler artık cinler alemindeydi. Bunun üzerine anne teşhisi koyacak ve adamı psikiyatriste götürmeye karar verecekti. Bu kararda artan hoca harcamalarının önemli bir etkisi olacaktı. Hekim hikayeyi dikkatle dinledi. Gerekli soruları ince ince sordu. Cevapları değerlendirdi. Olası bütün tanıları gözden geçirdi. Epilepsi olasılığına dek çalıştı. Sonuçta genç adamda kayda değer, büyük, müdahaleyi gerektirecek bir hastalık bulamadı. Neticede belirtiler kültürle açıklanabiliyordu ve genç adam telkine çok açık ve aynı zamanda dediğim dedik türünden inatçı bir kişiliğe sahipti. Özetle aklı yerindeydi ve sağlıklı bir şekilde düşünüp kullanması önerilecekti. İşini kolaylaştırmak üzere birkaç seans psikoterapi de eklenecekti.